Ben Erdek Çakıl Mahalle Muhtarı Hüseyin Gündoğan. 1972 doğumlu. 2010'a kadar balıkçılıkla, 2010'dan sonra mesleğim gereği elektrik, su, tesisat, köyün o ihtiyacı olduğu için balıkçılığı bıraktık. Kardeşim Hızır Gündoğan'la o işler, elektrik, su işlerini yapıyoruz, tesisat işlerini. Köyün nüfusu 1600'lerde falan diyorum. 650 civarlarında da hane olarak vardır yani. Çakılköy'ü 1924'te Selanik, Kavala, Manya herhalde geçiyor bizim oradaki ismi böyle. Geliyor Bandırma'ya. 1924'te Bandırma gemisinin de olması lazım. Bandırma'ya geliyor. Bandırma'ya geldiği zaman ülke savaştan çıkık olduğundan her taraf yanık şey yapıyor. Bizim de dedelerimizin mesleği çobancılık olduğundan bakıyorlar biz burada hayvanları nasıl otlatacağız falan pişman başlıyorlar arama böyle. Kapıdağ tarafında biraz yeşillik gördüklerinden bu köye gelmek nasip oluyor. Aşağı yukarı tahminim yanlış olabilir. 60 hanemine öyle geliyor. Balıkçılıkla esas 1980'lerden sonra ondan daha önce mesela bir Karadenizli bir abimiz herhalde ufak balıkçılık böyle kürekli sandalla herhalde öyle çalıştırıyor falan. Bunlar tabii 70'li senelerde tayfa olarak Karadenizli mesela İstanbul kayıklarına falan tayfa gidiyor falan. Biraz herhalde iş yatıyor böyle kafalarına. 80'den sonra çobancılık olan sürüleri satıp tekne ağır ağır tekneler almaya başlanıyor. Esas hızlanma şeyi 80'den sonra yani. Karşıyaka'da seçenek çok. Mesela tavukhanedir olsun, tarım faaliyetinde devam eden arkadaşlar da var. Onlar da okuyan gençlerimiz de var mesela. Öğretmen, astsubay o şekil şeyler bizde fakat hedef ne bileyim nasıl olduysa <laughs> hep balıkçılık yani. Veya şu an mesela iyi de olmuş diyorum. Yani şu Avrupa'ya dahi ulaşabiliyoruz. Yani balıklarımız ulaştırılıyor. Balıkçılıktan başka alternatif yok. Çünkü meramız da o şekilde. Yani mera ovamız yok ki böyle ekip biçelim falan filan. Sadece zeytin. Onu da sağ olsun hanımlarımız sistem bu. Hanımlar balık, zeytin ne? Kadın, erkekler denize. Yani herkes, kimse kimsenin işine karışmıyor. O yüzden iyi yani.
Uluslararası var. En aşağı aşağı yukarı 10 tane teknemiz. Orkinoz'da mesela. Kimisi avlama, Orkinos sistem farklı bir şey. Kota şeklinde olduğu için mesela kotası çıkan arkadaşlarımız gidiyor böyle Malta Adası'na kadar gidenler oluyor mesela. Hamsi olayında yine o büyük tekneler yine Abaza'da falan taşıma amaçlı Abaza'ya, Gürcü'ye kadar giden arkadaşlarımız oluyor. Ekseri kendi balıkçımız mesela %80'li bir 100 tane teknemiz gene trol avcılığı yapıyor. O gene balık neredeyse orada. Türkiye'de balıkçılık şeyinde birinci ben öyle düşünüyorum. Şunun işe nüfuza göre herkes %98 balıkçı. %2'si nasıl olur? Bakkal olur veyahut da benim gibi elektrikçi olur. Başka bulamazsın yani. Onun için her şeyde her hitap etmeye çalışma şekli de güzel. Erdek Çakıllı dediği zaman balıkçılığı böyle bilen kişi Çakıl'ı bilmesi lazım. Çünkü her şeye, her konuda hitabımız var yani. Orkinos'sa orkinosçumuz var. Amsisa amsicimiz var. Trolcusa trolcumuz var. Algarnacısa algarnacımız var. Her çeşitte. Balıkçıların son zamanlardaki en büyük sıkıntı ve talepler. Şimdi bizim iş tayfayla şey yapıyor. Arkadaşlar mesela 10 tane şey gırgırcı 40 kişi çalıştırıyor. 40 kişinin aldığı tayfa güvenilir olması. Yani bir de sigortalı yapıyorsun, bir gün sigortalı yaptığı zaman onun bir ayını ödüyorsun. Fakat tayfa bazı iyi olmayan, herkese geçer iyi olmayan tayfalar kaçıyor veyahut da gelmiyor. Adam ne oluyor? Sigortasını ödemiş oluyor. Böyle bir sıkıntılarımız da var yani. En büyük sorunu, en büyük balıkçı köy diyoruz. En büyük, en çok vergi veren köy diyoruz. Fakat yollarımız gelirken görmüşsünüzdür. Viraj viraj bir misafiri. Şimdi Bandırma'ya 10 dakikada 20 dakikada gitmek varken bir saat virajdır bilmem nedir. Bir de yazın olunca turistlik oluyor. Trafik haliyle yorgun. Bir çevre yolu olsaysa iyi olur ya. Bir de en büyük sorunumuz şunu da geçmeden imar. İmar projesi Karşıyaka'da var mesela, bizde yok. Bizde mesela en büyük proje inşaat yapan bir arkadaş ilk önce cezayı ödüyor. Binalar yüksek, yüksek ama çoluk çocuğumuz yattığı için güvenceli olması gerekiyor. Kuvvetli, sağlam olması o şekilde yapılıyor. Hem cezaya hem binaya <laughs> biraz zor oluyor yani. İskan olması lazım. İmar projesi olması lazım.